Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sürekli dizinin oyunlarını oynayacağız. 3 tane oyun seçtim. Hepsi birbirinden güzel. Şimdi girince göreceksiniz zaten ama videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Çünkü YouTube'un beni önerilenlerinde çıkarması için bunlar lazım. Önerilenleri çıkmamız lazım. Hadi şimdi videoya geçelim. Şimdi ilk oyunumuza geldik. First Punch 2. Yani ne demek bu? Yumruk, mumruk işte. Mumruk 2 falan kardeşim, neyse. Yüce yumruk falan mı lan? Öyle bir şey galiba. Neyse, bu bölümü biliyorsunuzdur zaten arkadaşlar sürekli dizide. Bu çok komik bir bölümdür bu arada. Ben bu bölüme aşırı gülmüştüm. Bu Rigby gelip Mordecai'ye vurup nasıl hala ölmedi falan diyor ya. Ben orada kopuyordum. Neyse. Bu arada ben bir bölüm oynadım. Oyuna bakmak için bu güzel bir oyun mu diye. Güzel bir oyun olduğunu görünce başladım. Rigby ile başladım ve Rigby ile devam edeceğim. Bu bölüm Rigby'nindir abi. Rigby'dir bu ya. Rigby'dir yani. Kimse açabilirsek mesela o da çok iyi olur. Nasıl yani? Tam tersi olmasa lazım. Defansı 2 olacak Mordecai'ın. Defansı niye 2 değil ya Mordecai'ın Rigby'nin 2? Neyse. Şimdi. Güzel oyun bu arada. Ben sevdim. Vallahi sevdim. Güzel bir tarayıcı oyunu. Aha. Bu arada 2 kişilik de oluyormuş bu oyun. Zınk bak. Zıplayıp kapatabiliyorum. Zınk. Bu unicornları biliyorsunuz. Benson'ın sakızlarını almışlardı. Zınk. Ama şunları bilmiyorum. Şu punkçılar ne olay onu bilmiyorum. O bölümü izlemedim galiba ben. Bu arada ulti multi var da nasıl kullanılacağını unuttum. Belki kullanırım yanlışlıkla birazdan. Zunk. İlk oyunumuzu güzel açayım dedim ben. Abi. Oha. Bak görüyor musunuz? Bak kayarak vuruyor. Ha tamam. Şerefsizler. Zunk. Şuraya da kafa. Gel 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 gel. Nasıl oldu da hala ölmedin? Ben Rigby'yim abi artık. Mordecai. Aha, aha. Baba balyoz da geliyor, görüyor musunuz bak. Hop balyozunu aldım şimdi. Bang bang. Kafa attık. Öldü zaten o. Bitti. Çok kolay lan. Aa, 3. seviye. Zıng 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 zıng. Ulan o kim? Aa, bunları biliyorum lan galiba. Oh. Oğlum kamçıyla vuracak bana. Hangi bölüm olduğunu unuttum da böyle bir şey hatırlıyorum ya. Hangi bölümdü bu acaba? Aa şey geldi lan. Bölüm sonu canavarı geldi. Atari'den çıkan canavar vardı ya. Şerefsiz. Tam lan geliyorum, ne zil çalıyor. Aha. Gel lan. Oha patlıyormuş lan yoksa. Lan bu ne? Tavuk çıktı. Can mı veriyor yoksa? Ha, can verdi bana. Abi nasıl ulti açılıyor acaba ya? Güzel. Süpürgesini alalım. Zıng zıng zıng. Aa yine bölüm sonu canavarı geldi lan. Oğlum boss mos yapsalardı onu. Bu ne abi? Gel öldürelim seni de. Gel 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 gel. Gel lan. Kolay da. Kolay ez kolay. Diş fırçasıyla saldırıyorlar da bana. Alalım abi diş. Ananı. Abi Puffs Muffs yok mu? Puffs güçlüydü ya, o gelsin.
Şu kayayı kıralım. Aha. Elimdeki şey kırıldı. Lan. Hatam yedik. Zın. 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 Hepsine kafa, hepsine kafa. Orada biri ölmedi. Aa, boss geldi. Unicorn kardeşler mi? Gelin lan, gelin ama. Aha. Oğlum bunlar bana kayacak mı böyle? Tamam, güzel. Şuna da kafa. Şuna da kafa. Şuna da kafa. Ultiyi nasıl açıyorduk ya? He, zıplayıp vurmakmış lan özel yetenek dedi. Lan Rigby ile öldük lan, Rigby ile öldük. Bunda nasıl vuruluyor? F. Vur Rigby. Vur lan Mordecai. Allah. Öldürecek bunlar bizi lan. Canları azaldı ama. Bir kafa. Burnum kaşın lan. Gelin oğlum. Aa, bir tanesi kaldı. Kolaydı. Kolaydı. Tamam ya. Bu oyun bu kadar olsun. Diğer oyunumuza geçelim artık. Şimdi bu oyunu zaten bilmeyen varsa çok şey kaybetmiştir abi. Zınk. Güzel, bu öldü. Tamam, güzel güzel güzel. Bu oyun harbi eğlenceliydi. İki kişiyken daha eğlenceli bu oyun. Zınk zınk kolaydı. O ultimizdi bu arada arkadaşlar, demin gördünüz. Lan. Lan. Ayağım. Dodge'layacağım. Lan diğer tuşları, diğer oyundaki tuşlarla karıştırdım demin. Ya var ya, öldürürüm lan hepinizi. Açtık ultiyi demin. Bunu da öldürelim. Bedava pasta. Bedava pasta. Vur vur. Burada ulti atmama gerek yoktu ama atasım geldi. Ha, burada ulti ne giderdi bak, çok insan var ya burada. Dur, orayı görmüyoruz şu an. Ulti. Güzel. Ah. Oy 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 oy. Gördünüz mü? İşte bundan bahsediyordum bak. Ananı bacını. Demin 19 yaptık ya. Lan büyük adam. Güzel. Ananı, bunu yedik. Bunu yedik. Çok vurdu lan. Tamam, devam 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 devam. Ananı bacını. Şuradaki elemanı niye göstermedi ya? Gösterse ultim devam edecekti. Tak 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 tak. Ulan ne oluyor oha? 41. 41. Kolay. Boss geldi şimdi. Allah. Bu adamlarını çağırabiliyordu. Aynen. Çağırdı. Ona geri dönüp vuruyoruz bak. Çok iyi. 15 combo yaptık, bayağı da vurduk. Canı yere düştü lan direkt. Hop. Dodge'ladık. Bir daha dodge'ladık.
Gel oğlum gel. Hop bir daha dodge'ladık. Tam ulti attık şimdi geldiklerinde. Öldü lan zaten neredeyse. Öldü. Kolay. Kolay. Oğlum 43.000 skor bak, 43.000. Ne 43.000 lan, 440.000 yazıyormuş orada. Güzel. Güzel. Harbi iyiydi. İyiydi baya. Bak maksimum combo 41 yani bunu oynayıp benden fazla combo yapan varsa gelsin vs ya. İmkanı yok daha fazla yapmanızın, yemin ediyorum. Neyse bu oyunda bu kadar olsun. Diğer oyunumuza geçelim şimdi. Bebek ördekler var. Aa, CD'ciler var. Bu ördeklerin düşmanı galiba. O muydu lan bu? Lan Margaret ne alaka? Ha şey, günlük bölümü. Bu neydi? Bunu unuttum lan. Çok böyle aklıma gelecek de unuttum ya bunu. Lan bunu unuttum. Ben ne kadar çok unutmuşum bölümleri. Tanıdık geliyor da. Bizim alt mahalleden galiba lan bu manyak. Unuttum hepsini ya. Neyse biz bizim ördekleri alacağız ha. Bebek ördekleri alacağız. Gel oğlum. Gel. Civcivler vs ördekler. Bunlar düşman da hatırlıyorsanız. Şimdi. Oy oy. Oğlum bu ne lan böyle? Tamam ben sadece tekme atarak yenerim ki buna. Oh. Oh. Oğlum bu ne? Şerefsiz. Bizim de canımız azalıyor bak. O da iyi oynuyor. Allah. Lan zıplamama rağmen nasıl vurdu alttan? Ulti ile vurduk. Tamam güzel güzel, bayağı vurduk, bayağı vurduk. Rigby, Mordecai yardım edin lan, bir şey yapın. Tak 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 tak. Oğlum evimiz yıkıldı lan. Benson ağzımıza sıçacak. Oo, onlar da o yapıyor oradan. Time up. Zaman bitti. Aa canı daha az diye biz kazandık. Aa round 2 diyor. Oy ultiyle vurduk. Güzel. Mordecai, Rigby bir şey yapın lan. Gelin kontrol edin bizi abi. Tamam ikinci round alırsak biz kazanacağız bu arada. Ulti vurayım. Güzel. Abi şunun gagalarına vur. Şerefsiz ördekler. Vurayım abi ultiyle. O kılıç ulti oluyor arkadaşlar bu arada. Zınk zınk. Kolaydı. Oğlum bir daha Mordecai'yle Rigby'ye karışım var ya sizin bacınızı. Bugünlük benden bu kadar olsun. Bence güzel oyunlardı bu arada. Vallahi güzel oyunlar yapmışlar. Helal olsun. O zaten ikinci oyun bizim babadır ya. İkinci oyun babadır arkadaşlar. Çocukluğumuzun oyunu yani. Harbi iyidir. Neyse daha fazla için like atıp abone olmayı unutmayın falan filan. Bundan sonra Gumball oyunları yapabiliriz bu arada. Gumball oyunları da iyi sarar. Onu da oynadım. Öyle. Hadi görüşürüz. Bay bay.
夢追いかけて戦い続けろ。愛と勇気と友情。このブレードは俺の分身。力の限り燃えろ回れバイソン。